Hey maşallah be.
Oo maşallah maşallah. Şimdiden mis gibi koktu sucuklar vallahi.
Ya İdris kardeşim bunları güneşte bir kurutim var ya. Maşallah lokum lokum.
O bağırsakların içini falan temizledin değil mi?
Ya bana işimi öğretme kardeş, Allah'ını seversen ya. Git balığını satsana ya.
Kolay gelsin.
Ya kardeşim yardım etsenize, Allah Allah.
Buyur yenge gel otur şöyle.
İdris çantayı al, al oğlum. Heh. Geç yengem.
Sağ ol Bahtiyar abi. Sağ ol. Ay yoruldum vallahi.
Yavaş ha.
Yenge ben siparişleri eve bırakıyorum. Sen hiç merak etme.
Ay sağ olasın.
Çantanı da al yenge.
Sağ ol.
Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk Bahtiyar abicim. Akşama misafirim gelecek de şöyle güzel bir et alayım da bir etli yemek yapayım diyeyim, onun için geldim sana.
Balık yapsana yenge. Hem balığın vitamini daha çok.
İdris sen dükkana gitsene kardeşim. Ha?
Ama öyle değil mi Bahtiyar ya? Gazeteleri okuyup bütün uzmanlar balık değil, balık, balık, balık.
O uzmanlar şey de diyordur İdris. Bahtiyar satırı eline almadan git.
Sen balık al yenge, balık. Hem balık bol hem ucuz.
İdris sen ne diyorsun kardeş?
Tamam, ben gideyim ya.
Hadi gel hele gel. Allah ya.
Hay Allah. Of.
Ee, ne verelim yengeme şimdi? Şöyle bakın.
Vallahi. Heh. Ee,
Misafirler çocuklu mu, yaşlı mı, kalabalık mısınız?
ya aslında sen misafiri tanıyorsun.
Allah Allah.
Evet.
Hayırdır kimmiş ya?
Sinan, Sinan geliyor abicim.
Benim Sinan.
Evet abi, senin Sinan. Yani Ahmet davet etmiş işte, eşiyle beraber akşam yemeğe gelecekler. Ee, hani şey, evliliklerinde biz hani biz iyi örnek olalım onlara diye. Ya?
Vay Allah sizden razı olsun bin kere.
<laughs> Canım olur mu öyle şey? Estağfurullah da şey soracağım ben sana. Sinan ne sever abicim? Ben ona nasıl bir yemek yapayım? Neyle doyar?
Ya Sinan hiçbir şeyle doymaz yenge bir kere, sana söyleyeyim. Ama ben size güzel böyle bir et hazırlayacağım inşallah. Madem Sinan'la konuşacaksınız, güzel güzel bir hazırlayayım inşallah. Akşam da böyle iki aile güzel güzel yersiniz. Yenge biraz da böyle size kemik vereyim. Şöyle güzel kaynatın kemiği. Tamam mı yengeciğim? O kemiğin suyundan çorba yap. Ya hem de ayağını da iyi gelir ha.
Ay sağ olasın, sağ olasın abicim.
Ya geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi. Sonra o kemiğin suyundan biraz da akşama bulgur yaparsın.
Hı hı.
Şimdi ben eti hazırlayayım sana böyle güzel de et yemeği tarifi vereyim ha.
Olur, harika.
Ya.